Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız halim de keyfim de 10 numara 5 yıldız. Bugün yine her zamanki gibi böyle harika bir video ile karşınızdayım. Video efsane oldu arkadaşlar. Video hakkında hemen kısa bir spoiler vereceğim. Daha sonra sizlere video alacağım. Ben yine gittim arkadaşlar, oyuna yeni başlamış. Böyle user nick ile ne bileyim misafir oyuncu nick ile gittim, fotomatik çiftleşmeden çiftleştim. İki tane kız geldi, bir tane oğlan geldi ama oğlan da benimle beraber arkadaşlar böyle fotomatik çiftleşmeden gelmiş. Kızları hiç tanımıyor. Ben de tabi oyunu bilmiyorum, hesabına yatıyorum. Oğlan dedi ki ben de global yayıncıyım dedi arkadaşlar. Kızlara böyle kızlara ayarlamak için, şey yapmak için. Ben de böyle global yayıncı kim falan filan bir baktım arkadaşlar TikTok'a. Video sizlerle, geri kalan her şey videonun içerisinde. Videoya geçmeden önce nacizane bir tane like, bir tane abone atarsanız sevinirim aslan kardeşlerim. Videonun bildirimi gelir gelmez o beğeniye basan kardeşim sen var ya sen cansın, sen kralsın. Şimdi beğeniye basan kardeşim bastın mı? Sen de bastın. Sen de cansın, sen de kardeşimsin. Fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim. Sabahtan bir davul çalar, tokma tozundan beter oy.
Ne oluyor lan?
Oy oy.
Gel gel şuraya bak gel.
Nasıl olsa soran yoktur, vur garibin kesesinden oy.
O ne kömür sandım lan.
Yok yok gel.
Oy oy.
Dört.
Vicdanında ar kalmamış, utanır damar kalmamış
Oğlum kim şarkı söylüyor lan?
Name yapıyor.
oy. Oğlum oyuna kilise yapmışlar ama.
Name yapıyor name. Gel gel.
Ha babam ha ha
4 numara mı
Kiliseye geçti şimdi ses
ha.
söylüyor?
yankılansın diye.
Selamünaleyküm.
Evet kanka, 4 numara.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Sesim var mı?
Abo. Aleykümselam. Geliyor geliyor sesi.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
He, ben konuşan
Çok güzel geliyor.
Maşallah.
176 milyon 642 bin 321 24.
Tamam, çok matematik akıyor.
Memnun olduk.
Akıyor matematik. Sen harcanıyorsun burada 4 numara. Alevli mumyalı adamlar varmış.
Vicdanında. La oyun nasıl değişmiş la? Uçağa yarasalar marasalar basmış anasını.
Aa, beyazın sesini duydum.
Arkadaşlar.
Dur bakayım.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Geliyor geliyor ses geliyor. Efendim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi
Geliyor geliyor.
Ha tamam.
geliyor.
Oğlum oyun nasıl değişmiş la? Ben bayağıdır oynamıyordum ha.
Oğlum.
Ne zamandır oynamıyordun abi?
Tanıdık benim sesini duydum.
Ben valla
Militer arka evlere gideceğim oradan.
2 senedir falan oynamıyordum oyunu da.
Arkası.
Oo.
Niye abi?
Ya ben bıraktım bu oyunu. Ben oyunun ilk oyuncularındanım ya. Ben ta oyun ilk çıktığı zamanlarda oynuyordum. Bir iki sene iyi oynadım. Sonra sıkıldım, sardım, öyle sarmadı, bıraktım oyunu.
Ah be. Biz de mal gibi oynuyoruz işte hep.
Sen bizimle nasıl denk geldin peki?
Sen yeni mi açtın hesabını abi?
Ha şuna baksana. Ters yapıyor.
Bu hesap he, bu hesap şey la, bu misafir olarak bağlan dedim, misafir olarak bağlandım. Yoksa benim
Abi biz nasıl denk geldik o zaman anasını? Asus tası otorite motorite. Böyle nasıl denk geliyor kademe
Yok.
Abi biz rank kasıyoruz he.
ya?
Ben de as oturtturmasıyım.
Hmm.
Ben de as oturtturmasıyım kız.
<laughs> Oturtması ne?
Ben misafir olarak girdim.
As oturtması hangisi oluyor abi?
Kastım işte, ne bileyim işte bu as bilmem ne şey var ya, o en üstü. As oturtturması mı ne işte o.
Hmm.
Helal abi. Ben daha kasamadım o kadar. As oturtturmasına kadar. Sen iyi oynuyorsun demek ki.
Ya öyle ben hastanede yatıyorum biliyor musun? Şimdi canım sıkıldı, normalde oynamıyordum da. Baktım yat yat.
E abi ne oldu? Neyin var?
Eyvallah. Ya bana şey yarın otopsi yapılacak biliyor musun?
Otopsi mi yapılacak?
He otopsi.
Otopsi mi?
Ölmeden <laughs> ölmeden sana koymuşlar, tövbe estağfurullah.
Abi <laughs>
He benim de böyle
otopsi ölülere yapılmıyor muydu abi?
vitamin eksikliği varmış da diyorlar otopsi la. Doktoru sordum bana ne yapılacak? Hani otopsi yapılacak dedi.
Yok abi yok. Öyle bir şey değil. Doktor seni kandırmış. Çık o hastaneden.
Dur bir. Dur la benim refakatçim var sorayım bir. Halil abi! Halil abi bana yarın otopsi yapılmayacak mı?
Adam hastanede oyuna giriyor ya.
Ne?
Abi böyle rahatlık yok.
He lan oğlum ya bana biyopsi yapılacakmış bana ya.
Neymiş abi?
Ben de otopsi diyorum ya.
Abi valla otopsi ölülere yapılıyor.
Aynı şey zaten abi. Boş ver.
Biyopsi şeyden işte girip böyle bir parça alıyorlarmış, bana bakıyorlarmış ya. Ben de vitamin eksikliği varmış. Benim vücudum çok çabuk hasta oluyor biliyor musun?
Abo. Abi dikkat et
Ah,
Geçmiş olsun.
kendine.
abi iyi beslenmiyor musun?
İyi beslenmiyor musun? Yani biz besleniyorduk ama şey yoktu. Ben şimdi 20 yaşına kadar et yememişim biliyor musun? Ben bizim ailemizi lezbiyen sanıyordum.
Hı.
Meğerse biz fakirmişiz, et alamıyormuşuz ondan.
Senin kafanı sikeyim.
Abi lezbiyen ne alaka abi onunla?
Abi,
<laughs> Et yemeyenler lezbiyen olmuyor.
Niye olmuyor mu?
Abi sen okula git. Abi yok yok seni hep kandırmışlar ya. Sana bunları söyleyenlere takılma sen.
İşte ben şey yapmamışım işte.
Allah sana dalga geçerler ha sonra.
Düzensiz beslenmişim.
Vejeteryan o vejeteryan.
Vejetaryen mı lezbiyen değil miydi la?
Ne bileyim abi.
Yok abi yok seni kandırmışlar.
yok abi seni kandırmışlar.
Allah Allah. Ulan var ya ben de 20 yaşına kadar lezbiyenim sanıyordum ha.
Vallahi ayakta uyutmuşlar seni.
Meğersem.
<laughs>
Abi çok yanlış
Yok, o
Yok abi öyle.
anlamışsın sen olayı.
farklı bir kategori.
Çok yanlış anlamışsın hiç.
Allah Allah. Ya bir şeyim biraz şey biliyorum, genel kültürüm biraz düşük, kusura bakmayın arkadaşlar. Tam böyle kelimeleri
Abi o
Ah be.
tenezzül edemiyorum yani.
estağfurullah.
Aha bot.
Sizin memleketler nere?
Aha bot bot. Abi biz Samsunluyuz.
Samsun'un mu? Vay vay, Samsun canım.
Ben de tokatlıyım.
Tokat güzel.
Abi ben de Samsunluyum.
Sen nerelisin abi?
Biz kuzeyiz.
Ben de Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi ama şimdi Ankara'nın şehir hastanesindeyim.
Vay vay vay.
Allah Allah.
<laughs> Abi biz bir numarayla kuzeniz.
Açık adres verdin. Gönderelim mi abi? Geçmiş olsun izlesin.
Bir numara kuzen
Biz aynen.
Teyze çocuğu.
misiniz?
Evet.
Evet.
Kuzen ne oluyor? Hala dayı kızı, hala amca kızı.
Teyzemin kızı.
He teyze kızı. İyi güzel.
Aynen teyze biz abi.
Teyze abi.
Hala mala yok.
Anladım. 3 numara nereli?
Teyze tarafı.
3 numara sen İsviçreli misin?
Ya bu.
Üç numara Tokatlıymış.
<clears throat>
Niye İsviçre bayrağı var?
Araba yok mu ya şurada?
Tokatlıyım.
Araba var.
Ben global yayıncıyım ya.
İsviçre bayrağı niye? Ha, oo.
Global yayıncı mısın?
Global yayıncıyım ben.
Oo abi.
Ee,
O
Global yayıncı ne la?
3 numara abi.
bizi de ünlü edecekler.
3 numara abi yayında mısın abi?
Genel kitleye hitap ediyorum diyelim.
Sen necisin?
Değilim tabii ki de.
TikTokçu musun sen?
Evet ben TikTokçuyum.
Allah Allah. Senin kaç takipçin var kardeş?
Öyle denildi. Evet. Benim 335K.
335K oha.
Oo. Oha, TikTokçularla maça girmişiz lan.
Kardeş sen ünlüsün
Evet.
Ünlü olacağız.
la.
Ünlü olduk ünlü.
Sen 3 numara, 3 numara.
Gel.
Senden benim gibi fotomatik çiftleşmeden geldin.
Efendim?
Çiftleşme? <laughs>
He, fotomatik çiftleşme
O ne? O ne lan? <laughs> Ne diyor?
şey değil mi işte
Ya
Tövbe.
şimdi fotomatik çiftleşmeden
abinin cidden
Aynen biz.
geldik ya.
genel kültürü çok kötüymüş.
Aynen aynen. Aynen.
Aa, ben de çiftleşmeden geldim.
Allah abi gerçekten kötü. Abi çiftleşmeden gelin. Düzgün gelin. Sakin olun. Arabayı ben neden sürüyorum acaba?
Öyle ha.
Nereye gidiyor? Sakin bir yere git ya. Ölmeyelim şimdi.
Hiç güven vermiyorsun da hadi bakalım.
Kardeş.
Durun o zaman size vereyim.
Kardeş sen sür sen şey sürsün.
Sürün alın.
Neyci? Globalci, neyci yayıncı sürsün he.
Yayıncı sürsün yayıncı.
O
Teke okçu
Globalci yayıncı sürsün.
zaman bence yakışır bir
sürsün. Teke okçu.
Ama bizi öldürme ha.
arabaya geçelim ya. Ha şöyle.
Oo.
Sesi
Abi ben de
Kardeş.
bile değişti ya.
Oo, zengin
inmemiş ya.
Kaliteye bak kaliteye.
arabası.
Mihres.
Evet, efendim?
Mihres kardeş sen bana güven, sen bana güven. Bak bende 1.25 KD var kardeş. Sen sür istediğin yere.
Oo.
Oha.
KD'si var benim.
<laughs>
Oyuncu abi benim 0.99. Sen yine benden iyi oynuyormuşsun.
Eski oyuncular böyle ya.
He, ben kamerim kamer.
Allah'ım ya. Ben kaldım böyle bot bot. Gamer?
He kamer kamer.
Gamer ne abi?
Oyuncu. İyi oyuncu.
Ay ay ben.
He abi sen anladım abi.
Kamer var ya.
Maşallah. Anladık Gamer.
Ya.
Ya bir de hayrını şey yapsaydın keşke abi.
Gamera gibi aynı.
Kullanıcı ismi belirleseydin.
Ne yapsaydım abi?
Kullanıcı ismi belirleseydin bari. Kullanıcı ismi belirleseydin. User bilmem ne sonuna da TC'ni yazmışsın.
Ya şeye söyledi bu Facebook'a falan bağla dedi biliyor musun hesabı? Benim Facebook hesabım yok ya. He, bir de Gmail dedi.
Abi sen kaç yaşındasın?
Bağlarsın bir Gmail.
Ben 34,5 yaşındayım.
Şurada var.
Abi nasıl senin Facebook'un yok?
Yok. Ya ben zaten böyle sosyal medyayla falan benim işim yok.
Allah Allah.
Ya ölürüz burada, adam vardır, git buradan.
Ben kafamı camdan içeri sokamam.
Abi bizim bak
4 numara güven veriyor ya.
Sen bana güven.
3 numara biz ölmek istemiyoruz.
1.35 bin, 1.25 binde KD'si var ya. Bak adam var bu sahada.
Hayır hayır, git git.
Bak.
Aha.
Aha, aa iki kişi.
Bak oradalar.
Kaç.
Lan o iyi meşgale baksana. Hepinizden önce gördü sıkıyor ya. Siz rahatta kalsana.
Öleceğim.
Helal la.
Peşmergeye bak. <laughs> Peşmergeye bak nasıl sıkıyor.
Abi sen ne sandın ya, biz rank ekibiyiz.
Abi
Vallahi beş bir şey. Ne oynuyorsunuz la?
abi biz böyle yata yata oyun oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz ha?
Abi maşallah bize.
Oo. Oo, benim her bir şeyim oldu la.
4 numara belin kırıldı. 4 numara.
Ya abi her şeyi
4 numara abi belin
8x attı.
aldın ya.
kırıldı belin. Belin kırıldı belin.
Her bir şeyim oldu ha.
8x attım oraya istiyorsanız.
8.
Attım buraya ben.
Şey eskiden
Al abi M4'e takarsın 8x'i al.
ben onu söyleyecektim. Eskiden M416'ya takılıyordu ama şimdi takılmıyor. Ben geçen oyun denedim, olmadı.
Abi takılıyor, ben taktım ya.
Takılmıyor la.
Nasıl bak ben
Abi dene dene takılıyor.
Ver.
takılıyor abi, gel bak.
Ver.
Ya burada gel al bak. <laughs> Kanka koşuşa bak koşuş.
Bak ver. Bak ben üstüne oturtuyorum, takılmıyor.
Bak abi takılıyor.
Bak üstüne oturtuyorum, takılmıyor. Neyse dursun.
Abi takılıyor ya, sen onu ayarlamamışsın.
Dursun dursun. Ben AMM
Ayarlardan ayarlanıyor.
Abi biraz hızlı hızlı abi. Hadi abi çabuk yetişmemiz lazım çabuk.
onu bana söyle. Gidelim gidelim hadi gelin gelin gelin. İçleyin beni, içleyin.
Abi lobide seni çağıralım. Ekleyeyim de söyleyelim sana onu.
Ekle ekle beni ekle, beraber oynayalım. Sen kimsin, konuşan Mihrez miydi?
Zaten senin arkadaşın yoktur şimdi. <laughs> Hayır.
Efendim <laughs> bendim.
Valla benim arkadaşım yok.
Abi istek atsa kabul eder misin ya?
Hayır onu demiyor Lamborghini'me binebilirsin diyor.
Benim arkadaşım yok. Benim fotomatik çiftleşmeden oynuyorum.
He. <laughs>
Abi bizim de yok.
Ya
Atlayın biriniz gelsin. Hadi bırakın 4 numara gelecek ya bırakın. Siz gidin.
ya ben
Ya
Oy.
tek kaldım.
üstüne
<laughs> Siz gelin.
Bu şey değil mi la?
kanki
Lamborghini.
benzin yok.
He.
Oo.
Ben
E tabii
Lan
biliyorum onu.
ne demek.
benzin.
Yayıncı adam ona binersin.
Oo, Zengo ya bu.
Gel onları alalım.
Arkadaşlar bende şey var. Ne yazıyor? Kızıl anahtar yazıyor. Bu ne?
Aa, enektar enektar.
Aa, adam orada.
Solda biri var.
Ha, ne oynuyorum la?
<gasps> Ya niye çaldın ya
Oo.
<laughs>
Ne oynuyorum la?
abi? Ben kasıyorum.
Helal.
Adamın 1025 KD'si var. Bırakın da vursun ya.
Of.
Adam
<laughs>
Ah be.
PS boktu.
Bende iki tane ölü var ha.
Abi nasıl vurdun onu? Ben vuramadım ya.
Bende iki ölü oldu ha, Allah çarpsın.
İki tane ölü var.
Ya abi of ya.
Oha. Bende neden yok? Ay pardon.
Ne?
Gerçek oynayışını göstermeye başladı o ya.
Abi iki ölüyü nasıl yaptın?
Efendim?
Abi. İki ölüyü nasıl yaptın?
Evet sonra patlamayalım.
Vallahi bir tane ölüyü, ilk ölüyü nereden vurdum hatırlamıyorum ha. Aa, erzak var karşıda, erzak var karşıda, erzaklara gidelim mi?
Nerede?
Erzak mı? Ne?
Erzak erzak baba, şey kırmızı duman.
Abi erzak.
Kumanya.
Drop
Git git.
Kumanya göndermişler bizi.
drop erzak mı dedi o?
Kırmızı dumana git, kırmızı dumana. Erzak işte, onun içinde şey var, sandık var.
Tamam gidiyorum.
Biliyorsunuz değil mi?
Erzak alalım erzak.
Ne var abi içinde onun?
Sandığın içinde şey var, AMM var, Grozak var, Amara var.
Grozak abi sen var ya bu kültür beni çok ediyor şu an.
Tamam abi.
Evet. Gel şimdi.
Oğlum bende niye
Gel gel gel.
Nerede lan?
görünmüyor?
Yok yok.
Sen git onlara vur, biz
Gel gel adamlar var vuracağım gel.
Ama araba
erzakları alıp geliyoruz. Tamam tamam he. Gel gel arkadaşlar, erzak bizi alalım
Ha?
Aha
bak.
abi bizi
Tamam.
bırak.
bırak. <laughs> 3 numara bırak seni.
Bir erzaktan bir hisse gitti ha.
Bastı
Bir hisse gitti.
Abi burada araba var.
Abi burada araba durmuş ha.
Mazot bitti.
Benzin bitti.
Mazot bitti. Vallahi 3 numara bizi ketenpereye getirdi ha.
Satınız ölersiniz bak.
Öleriz şimdi.
<laughs> Ölersiniz.
Ya 4 numara var burada. Niye ölüyormuşuz ya? Baksana.
Arkadaşlar.
Gelin şu arabayı alıp gidelim geri.
Peşine gidiyorum ben onun.
Hı.
Arkadaşlar bak bende bu var. Bak bende bu neyi bilmiyorum ama.
Abi o açma açma.
Abi bu çok tehlikeli. Hayır hayır biz oraya gitmiyoruz abi. Hayır hayır.
Abi gitme gitme.
Gelin gelin.
Ya gitme gitme. Hayır hayır.
Gitme.
Bak gittim ben.
Gitme.
He şaka yaptım, ben buradaydım, gitmedim bir yere.
Ya abi ya.
Ay gidemedi ki.
Şaka yaptım lan size.
Ah be.
Hayır, kaçırdım bütün eğlenceyi. Geliyorum.
Ah be.
Gel gel bak bak burada damda.
Ay bunun da benzin az.
Bak damda.
Dur abi geliyoruz dur. Dur dur sakin ol geldik.
Hani abi dam diyor ya.
Abi damda kimse yok. Aha damda kalmıştır
Ya drop
Erzak
o.
var.
erzak.
Abi aşağıda da var bak bak.
<laughs> Abi tamam. Niye bağırıyorsun abi? Bana bağırıyor.
Bak dur.
Aa, at da var burada.
Bağırmadım kız.
Üzüldüm şu an.
Sizin yaşlar kaç?
Şu an çok üzüldüm. Abi ben 16 yaşındayım.
Ben 19 yaşındayım abi.
Aa, Allah canı Grozak var. 16 oldu. Grozak aldım bak bak.
Ne varmış?
23,5'tayım.
Ne var abi burada?
23. Grozak.
Grozak varmış.
Ya.
<laughs> Aha biri sıkıyor.
Tepede tepede. Grozak'la sen vur onu Grozak'la.
Burada da bak şey var.
Abi vurun çabuk.
MG3.
Groza'yı adama versenize ya.
MG3 şey var. MG3 var burada MG3.
Abi sen nasıl çıktın ona?
Aa ben kurt buldum kurt.
Ya benim neden yok?
Bak gel gel bak burada MG3'ü al al gel gel dama çık. Dama çık dama.
Abi ben nasıl çıkacağım?
Ben çıkacağım ben.
Abi nasıl çıkacağım dama?
Bak gel. Gel gel.
Ben aldım ben.
Bak siz köyde yaşamamışsınız ki.
Abi.
Oha abi
Adamlar burada.
Bak gel.
taktik biliyor lan.
Ay.
Bak bak gel gel bak buraya çıkacaksın.
Bak bak.
Abi.
Bak gel buraya çıkacaksın. Tamam mı? Buradan da buraya çıkacaksın. Bak zıplayacaksın.
Oha.
Bak gördün mü?
Abi sen helal olsun.
Oha.
Abi sen nesin ya şu an?
Ben eskiden e-sporda oynuyordum. E-spor, e-spor.
Abi hiçbir şey kalmamış ya.
Kanka almış abi
Her şey al.
Sen e-sporda mı oynuyordun?
MG'yi bu arada.
He ben e-sporda oynuyordum.
Hadi canım.
He.
MG'yi de al. <laughs> Groza'yı da almış.
Hangi takımda oynuyordun?
MG'yi de almış abi.
Ben de oynuyordum eskiden. Ben de e-sporda oynuyordum.
Hangisini oynadın lan sen?
Hangi takımda oynuyordun?
Şey var ya Food Ketchup.
Ben team...
Food Ketchup'ı biliyor musun sen?
Ha, Foot Ketchup.
He he.
Biliyorum.
FF Ketchup.
Biliyorum biliyorum.
He he.
<laughs>
FF Ketchup benim arkadaşım. Biz onunla beraber oynadık.
Keçi olmasın o. Fireflux'la keçi olmasın o.
Fireflux ne bilmiyorum da işte Ketchup'tı işte. Ha, onda oynadım ben.
Ya adamın oğlu da. Baksana arkadaşın olduğu takımı bilmiyorsun sen de.
Ya abi çıksana.
Ben abi aldım gidiyorum.
Ki sür sür.
Kanki MG'yi sen almışsın.
At yeni.
Sen mi abi almışsın?
MG o aldı, ben Groza kaldım.
<laughs> Şerefsiz ya. Abi beni kandırıyor dedi ki abi aldı MG'yi dedi. Abi aldı kaçtı dedi. Sen üstüne hep suç atıyor.
Yo yo ben aldım ya.
Terbiyesiz ya.
Ha benim kurdum var ki.
Ayıp ya.
Biz galiba burada müsveddeyiz.
Koş gel o zaman.
Bizi bırakıp gittiniz ya.
Evet
Vallahi.
Ama iki kişilik at.
abi niye bilmiyor.
Üçüncü kişi bilmiyor. Aha arkada adam var abi.
Bizi ilgilendirmiyor, bizi ilgilendirmiyor.
Abi hazır mısın? Adamlara gidiyoruz.
Bizi ilgilendirmiyor. Bence gitme.
Gitmeyelim mi abi?
Vallahi ben gece gitmeyeyim. Rahat kasıyorum yani ben.
34 yaşında adamdan ne bekliyorsun ki?
Tamam abi tamam pardon pardon.
Kaç kaç.
Bak ben böyle atı tutuyorum. Bana böyle çim bul.
Özür dilerim abi.
Bana çim bul. Böyle ben çimin içine yatayım onları gelsin.
Çimin içine çimin Allah nereden çim bulayım abi sana çim mi dikeyim yeni anlamadım ki.
Ha yarasa var yarasa uçuyor lan. Kaçıyorum ben buradan.
Arkandayım.
Abi nereye götüreyim seni? Gezdireyim mi seni Erengel Dağları'nda?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık gidiyoruz vallahi.
Kanka yatalım bir yerde ya ölmeyelim. Ben kulübeye saklanayım.
Ya daha çok kişi var. Eksi yeriz.
Şu
Evet
Ya gerçi baksana e-spor geçmiş var 4 numaranın ya.
tepeye mepeye yatar.
User'in.
Var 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 var. Ben e-spor,
E-spor geçmiş var.
User.
m-spor her şeyim var benim la.
Ama o bizden ayrı oynuyor ya.
1 ve 88 atacak burada. Gel gel.
Dur ben size geleceğim geleyim.
Benim bir hesabım vardı. Benim bir hesabım vardı. O zamanlarda 2000 tane destansı görünüş kıyafet vardı.
2000 tane
Kaç?
2000 tane.
<laughs>
destansı görünüş.
2000.
Maşallah abi.
Tabi.
Oyunda 2000 tane kıyafet yok.
2000 tane nasıl yaptın?
Bu şeyler var ya, X quit elbiseleri falan var ya.
Oha. Squid evet.
He, bende hepsi 15 seviyeydi.
Ha.
15 seviye. Abi sen hangi hesapmış o ya?
Tabi. Ben sonra aa, vurdular vallahi.
ID ver de biz de bak. Aha. Lan Bengi.
Aa, Bengi'yi elek ediyorlar şu an.
Vallahi öldüler.
Dur ben Bengi'yi tutayım.
Dedi soluğu getir bekliyorsun.
Geliyorum.
Ben geliyorum, dur.
Ya Asena.
Marked a location.
Ha.
Aa kardeş. Kardeş yanımızda aşırı fişengi attılar, gel gel.
Abi dur dur geldim.
Smoke atsanıza bize.
Ya bitirdiler.
Eyvah.
Ben gidiyorum kaldıracağım.
Bak ben sana ise attım bak.
Şu Sukul'dan kaldıracağım durun.
<laughs> Siz mi attınız ya? Neyse ben
Abi oraya değil Bengi'yi atacaktın abi. <laughs> Sizi yanlış yere attın. Kız öldü gitti.
Öldü mü?
Dur geliyoruz. Öldü öldü. Ben kaldırıp geliyorum hemen. 50 saniye.
Adamlar adamlar var, adamlar var kardeş, adamlar geldi.
Abi dikkat et evde yatma.
Ne oynuyorum la?
Abo helal abi helal
Ne oynuyorum ha?
Yo.
helal.
Ne oynuyorum ha?
Abi oyuncu musun ya?
<laughs>
Beni almadın, beni almadın, beni almadın, beni
Ben
Oha.
almadın.
kamerim.
Helal olsun.
I'm recalling a teammate.
Bekle.
Eriyorum, eriyorum.
Ne oynuyorum la?
Tanıyorum.
Bekleyeyim mi kaldırmada?
Ben de global global bir şey değilim ama oynuyorum ha.
Sis bomban var mı? Eyvah. <laughs>
Helal abi. Sen böyle oyuncu görmedim hayatımda.
Sağımıza, sağımıza bırak kulübe, sağımıza, arkamıza.
Nerede la?
Marked a location. Help!
Anam bende vurdular.
Kaldır beni, çabuk.
<gasps>
<laughs> Kaldır. Numara da öldü.
Kaldır kaldır kaldır.
Çabuk bitirtin
Kaldır.
Kaldır, kaldır.
çabuk.
Bitirmeye yola.
Bitti, bitti, kaldır.
Bitirmeye yola, arkadaşı da kaldıracak.
Abi çabuk bitirtir
I'm recalling a
Beni bıçıkla.
bitirtir.
teammate.
Yumrukla yumrukla, hızlı yumrukla.
Ay.
Thanks.
Kaldır.
Abi çabuk.
Bas bas, çağrıya bir daha bas, beni çağır.
Calling a team
Aha.
Thanks.
recall you.
Aa, vallahi çağırdım.
Git git 3 numara.
Aha vallahi abi.
Aa, vallahi son saniye yetişti.
Vallahi son saniye yetişti ha.
<laughs> İyi iyi.
Git git, bizi sumsuk atlar, git git. Bu şey yumruklamak
Abdestin tarifini Ruslar sen bize.
Geliyorum durun ölmeyin.
aşağılamak değil mi? Yumruklamak aşağılamak değil mi oyunda?
Watch out!
Evet abi ayıp ya. Sen şimdi ona yumruk atman lazım. Bu hangi hakla sana bunu yaptı ya?
Ulan ya.
Terbiyesiz adam.
Benim gamer bir oyuncu olduğumu anladı. Beni yumrukladılar. Gördünüz değil mi? Bak mesela 3 numarayı yumruklamadı.
Evet korktu senden.
3 numarayı yumruklamadılar, beni yumrukladılar.
Abi sen gamer olduğu için korktu.
Seni gözü kesmedi onların o yüzden.
Bak şimdi iyi izleyin bak.
Baktılar sende User var.
Sen gel gel. Mihriban mıydı ne 3 numaranın ismi?
Ali mi sen abi? Abi <laughs> ne
Gel.
Marked a location.
bileyim ben. Miyen yazıyor.
Gel.
Oha. Abi. Aha, abi vur vur in vur in vur.
Koskoca padişahı mihriban yaptı.
Bak git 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 git.
Helal abi helal. Gel bunun lootuna götüreyim seni loot al.
Gel gel. Hükmetem onun lootunu gel.
Benim kilim sayımı geçti ya bu.
Al abi gel yat buraya yat.
İsi tara, isi tara.
Abi is değil o is değil.
Bak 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 bak. Bende her bir şey oldu ha.
Al M4 var abi al al.
4 numara IGL'ini dinleyin 4 numarayı.
Gel gel çabuk gel.
IGL'ini
RGM neydi la? Unuttum ben terimleri.
Abi gel gel gel.
He.
Abi koş koş koş.
Unutmazsın ya İngilizce. In-game leader demek.
Adam taşı.
Abi
Watch out!
Oyun lideri.
bak bak ağaçta.
Nerede?
Yatıyor yere vur vur vur.
Abi vur vur vur. Abi vur.
Ne oynarım lan?
Helal abi ya, oynuyor adam ya.
Ne oynarım lan? Oğlum ne oynarım ben? Kamer kamer kamer. <laughs>
Abi bize atıyor biri lan.
<laughs>
Gamer vallahi gerçek bir gamer ya.
Mihriban gel gel. Mihriban.
Mihriban değil abi, Miyel ya. Abi Miyel Miyel abi Miyel.
Mires Mires. Haydi <laughs> bana diyor bana.
Miyel gel gel.
Yok bana da demiyorum.
Abi Mihriban ki geldim abi geldim, gel gidelim hadi gel atla gidelim. Abi abi gel gel.
Bakayım.
Hadi abi çabuk.
Al. Al beni al beni al beni al beni gidelim.
Oyuncuları temizleyeceksin daha, gel gel.
Sür sür. Sür sür. Ben de 5 tane öyle oldu Allah çarpsın ha.
Oo, Jayz da benzedi. Atın arkasında Jayz da benzedi şimdi.
Oo.
CZ kim la?
Abi bilmiyor mu büyük TikTokçuyu?
O da en iyi
Oo nasıl bilmezsin ya.
Ya kanka sen de adam iki adam vurdu diye beni sattın ha.
klasik oyuncusudur herhalde ya. Ben nasıl bilmiyorum. Vallahi.
Almıyor beni.
Ha. Ya
Sür sür tıkı tık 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 gidelim.
Vallahi bilmiyorum.
özür dilerim ama abi çok iyi oynuyor.
4 numarayı aldım hemen.
Ben onu almam lazımdı.
Acayip bir oynayayım değil mi la?
Olmadı öyle.
<laughs> Allah Allah ya.
Sattın beni ya.
Beni koruyor, ben özür dilerim.
Ben askerliği mi? Ben askerliği mi? Şırnak'ta yaptım, Şırnak'ta.
Neyse bir dahaki el ben çıkarım da sen oynarsın 4 numarayla artık.
Oo. Abo. Abo.
Hey, ekle beni, ekle beni.
Abi aramıza girdin ya. Bak. Bak küstü kuzenim ha.
Neyse.
Senin yüzünden.
Kız kuzeni küsme la. Küsme, iyi oyuncu anladı o.
Abi ata ben binecektim.
Küstü abi küstü.
Geride kaldım böyle hep.
Orada birinde daha at var, onu al.
Abi rank kasıyoruz ama ya ölürsem şimdi tek başına.
Adam var.
Abi nereye sık?
Adam da sağda.
Aa, adam var.
Aa, burada adam var.
Abo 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 abo.
Adamlar var.
Sık sık abi.
Tamam vurun işte.
Abi dur dur dur. Hah. Abi 3 kişi var.
Seni öldürdüler ha.
Öldünüz o zaman siz ya.
Hile, hile kesin hile.
Lan beni de öldürdüler ya.
Vallahi öldüm.
Ya beni öldürdün sen ya valla. Yazıklar olsun sana.
Abi ben de öldüm abi. Abi herkes bizi sıkıyor.
Rahat olun. Ben geldim ben geldim. Rahat olun.
Ah lan. Ulan benim gibi giyimli bir
Ay kalabalık
Rahat olun ben geldim.
adam beni öldürdü ya.
varmış.
Bana benzeyen biri öldürdü beni lan.
Ben bir sandım. Abi vallahi kusura bakma.
Ben de öldüm.
Oha. 9 çubuk kadesi var la 3 numarada.
Oo 9 çubuk. Oha 3 numarada mı oyuncu yani 9 çubuk.
Hemen nazarı değdi ama. Hemen nazarı değdi.
Oha.
3 numara ne oynuyorsun la?
Ah lan.
Hemen yamulttular beni.
3 numara senin TikTokçu neyindi la? TikTokçu neydi?
<laughs> Mires benim ismim TikTok'ta.
Benki git oynasana.
Mires PUBG. Ben de eski sporcuyum yani.
Mi.
Ha. Sizin camiadan geliyorum.
Hayır ben burada yatacağım. Sona kadar.
Ne yazıyorum ben?
Aurakas ölme ölme sakın.
Ne yazıyorum kardeş ben ona?
Abi ben rank kasıyorum.
Efendim?
TikTokçunun ismi neydi senin?
Mihres PUBG.
<laughs>
Kaç takipçin vardı senin?
335K.
Ben bakıyorum oğlum. Şimdi baktım. 1435 takipçi şey var.
<laughs> Ne, o başka biridir ya.
Ya yalancı.
Onlar benim şeylerdir ya. Takipçilerdir. Fan hesaplar falandır.
Ha. Mihres PUBG 335K ben bak göremedim de.
Aha, adamı gördünüz mü?
Yok vallahi kardeş.
Ben baktım 335 falan bir şey yok.
Ben ses kapatıyorum 2 dakika.
Adam şeyde tepede tepede.
Vardır vardır orada vardır ya.
Niye? Hangi tepede abi?
Ha üstte bizi bak şeyde.
Allah kahretsin. Beni görmedi bence.
Sulu üstünde.
Bak ben vuracağım abi onu.
Vur vur.
Hadi vur hadi vur, neyi bekliyorsun?
Bu tam bir sığırmış ya.
Bak şimdi vuracağım. Ay öldü san. Ya abi o <laughs>
Oo. <laughs>
Ne oynuyorsun la? 2 numara. Sen
ben çıkıyorum.
Adam yukarıda oturdu orucunu açtı, bizimki hala vuracak.
<laughs> Ya ama bak şimdi siz böyle izleyince ben oynayamam.
Mires sen gamersin
Oha.
Evin içine gir
Öldü.
ha.
evin.
Aynı benim gibi gamersin ha.
Abi,
Tabii.
abi ben oyunun sesini kısmışım.
Ah.
Ya of.
Aa öldü öldü.
<laughs> Öldüm öldüm.
Öldü. Bir tane daha oynayalım la, ben geleyim yanınıza.
Haydi gel haydi.
Yok ya. Öf. Baksana oynayamıyoruz.
Çocuğa bakıyorum, çocuk 335K takipçim var falan filan yaptı, hiç takipçisi falan yok. Ayak yapmış çocuk anasını satayım ya. Ama ekip çok neşeliydi değil mi? Seveceğim bir ekip. İstek attım.
Niye aldınız ki?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Öyle niye diyorsun ya?
Niye sen mi aldın?
Evet.
Ama ben iyi oynamadım mı? He? Gayet iyi oynadım.
En fazla kili sen almışsın zaten.
En fazla kill'i ben almışım. Takımdaki en iyi oynayan benim. Şey diyeceğim ben Mihrez, ben şeye baktım. Tokitikçiye falan baktım. Ben baktım 335 bin falan filan yok. 1500 falan şey var. Takipçisi olan bir hesap var.
Doğru doğru ya. Kusura bakma, ben seninle kafa oldum biraz.
Ve ben de dedim ki ulan çok ünlü biriyle şey geldim diye sevindiydim ha.
Yok yok, TikTokçu değilim ben. Yok yok.
Tüh.
Mükemmel bir oyuncuyla denk geldin ama ünlü değilim maalesef.
Anladım. Olsun olsun, sen iyi oynuyorsun.
Üzgünüm.
Bak ben de mesela şey mesela ben ünlüyüm mesela, hava atmıyorum ben mesela.
<laughs>
Ya. Ben de mesela YouTube'da 830 bin takipçim var.
Sen de bizle kafa buluyorsun.
TikTok'ta 300 bin takipçim var.
830 bin YouTube'da.
831 bin. 831.
Ha, 31'i de var. Neymiş ismin? Bir de biz bakalım. Neymiş ismin?
Soğancı Orhan.
Öyle isim mi olur ya? Bence o da seninle kafa buluyor.
Yok o aynen, aynen öyle.
<laughs>
O da benden dalga geçiyor.
Bak Soğancı Orhan diye yaz.
Neyse ben çıkıyorum ya. Abi sana geçmiş olsun.
Çık çık. Sağ ol kardeş. Allah razı olsun. Yarın inşallah hayırlısı otopsi olurum inşallah.
Hadi elinize sağlık.
Sen
Hadi ben kaçtım.
şey baktın mı?
Oo, senin de eline sağlık. Rohan Pub rohan PUBG var burada.
Nereye lan?
He, Rohan Pupçi, he o benim hesabım. Bak bak benim kıyafet mıyafet bak bende var.
Yani milletin hesabına veriyorsun sen.
Bengi nereye gitti?
Nerede sensin? Milletin hesabına veriyorsun bize.
Yo yo vallahi Allah çarpsın milletin hesabını var. Bak şimdi altıma üstün fenomene bak. Gördün mü?
Bakayım. Aa, hadi canım.
Tek dalga geçen sen değilmişsin kardeşim oyunda.
Vallahi billahi.
Fotomatik çiftleşenden karı gelince hava attın değil mi karılara? Asya değilsin sen. Ben sana istek atıyorum Mihrez.
Biraz eğlendik.
Ben seni sevdim.
Ama helal olsun.
Vallahi gamersin sen ha.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Eyvallah.
<laughs> Beraber başka bir zaman yargı atarız inşallah.
Ben gidiyorum. Kızlara söylerse kızlar kaçtı.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Efendim.
Ben gidiyorum.
Sizinle.
Eyvallah eyvallah. Allah'a emanet.
Hadi iyi oyunlar.
Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Mihrez senin yüzünden karılar da gitti lan.
Bir takipçi daha kazanın. Abone oldum.
Eyvallah kardeş. O zaman kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Hadi eyvallah.
Ellerine sağlık. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Çocuk <laughs> Çocuk da bende kafa bulmaya çalışıyor ama bir yanında kızlar arkadaşlar şey yapmaya çalışıyor. Takipçi var hesabı. Oo, beni ezmeye çalışan yayıncı çocuğa itaat dersi verdi.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Kızlar da tatlıydı arkadaşlar. Muhabbetler de hoş geçti. Valla ben eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.